Pandemi sürecimiz devam ediyor haliyle. Ee, e, gerekli tedbirleri alıyoruz, zorunda olmadıkça evden çıkmıyoruz gibi. Şu an orucu da atlattık, hani e, bitiyor. Ramazan'a geçiş yapacağız. Burada tabii ilk defa bir Ramazan ayında evde kalacağız. Akrabalarımızla, eş dostla birlikte geçiremeyeceğimiz kalabalık olmayan bir ortam olacak. Bu süreçte şöyle yapabiliriz. Ee, zaten hani oruçla birlikte biraz bir hafif geçirmekte fayda olacak Ramazan e, girişine. İlk etapta tabii ki de sirkadiyen ritim dediğimiz vücudumuzun biyolojik saatini bir düzene oturtturmak. Çünkü çok yoğun bir şekilde uyku düzeni bozuklukları da yarattı. Hem evde kaldığımız sürecin yanı sıra hem de çoğu birey e, oruç tutlu, tutmayla birlikte sahura kadar uyanık kaldılar, e, uyumadılar. O doğrultuda da biraz bir uyku düzeni bozuklukları yer aldı. O yüzden ilk hedefimiz bizim bu uyku düzenimizi bir düzene bozukluklarını gidermek olması. Kahvaltımızla mesela bir sonrasında hafif bir şekilde başlayabiliriz ilk etapta. Burada en geç kahvaltı saatinde hani on buçuk olması bizim tercihimiz olmalı. Hafif bir şekilde başlayabiliriz. Çünkü sindirimi de yormamak adına oruçta yoğun bir on altı saatlik açlık çektiğimiz için hani hazımsızlıkla yaratmamak adına on buçuk gibi en geç kahvaltımız olabilir. Sonrasında en geç bir yatı, yatış saatine göre bireyin e, yaşam stiline göre tabii ki de en geç en azından sekiz gibi bir akşam yemeği olabilir. Bu iki ana öğün, yani kahvaltı ve akşam yemeği belirlendiği takdirde gün içindeki dağılımı da bireyin ihtiyacına göre, yaşam stiline göre yapabiliriz. Bu doğrultuda bir e, ana öğün de yapabiliriz, bir ara öğün de yapabiliriz gibi. Benim tavsiyem yine sindirimi zorlamamak adına, çünkü yine oruçtan çıktığımız için, e, sıcaklar da başladığı için ana yemek formunda değil, bir küçük küçük ara öğünler dağılımı yapabilir, yapabiliriz. Bu küçük bir sandviç olabilir, az yağlı bir tost olabilir veya bir yoğurt, meyve olabilir. Kuru yemişlerle zenginleştirebiliriz bu durumu. Onun sonrasında tabii su tüketimi çok çok önemli. Biz e, oruç tutan bireylerde tabii ki de bu dönemde sahurdan iftara kadar bir iki buçuk litre en azından su tüketmelerini istemiştik. Bu doğrultuda da e, gün içine yaymalarını isteyeceğiz tabii şu an içinde. Ki dehidrede oluyor vücut, hani vücuttan su atımı ile birlikte, terle birlikte. Onun geri kazanılması için mutlaka gün içinde bir bireyin yine ihtiyacına göre iki buçuk ile üç litre kadar suyu tamamlamamız gerekiyor. Sonrasında bitki çayları yine önem arz ediyor. Bunda yine gün içinde dağılımı yapabiliriz. Maden suyu yine çok önemli. Bireyin yine kan bulgularına göre, sodyum potasyum oranına göre, hani tansiyon durumuna göre yine günde bir iki şeklinde sade maden suyu arttırılabilir, azaltılabilir gibi. Sonrasında tabii tatlılar şu an bir e, Ramazan bayramı sürecine girdiğimizde bizim bir geleneksel sofralarımız oluyor. Bir tatlılar, bir yemekler yapılıyor. Bu tatlılarda e, yine sindirimi yormamak adına oruçtan çıktığımız için çok bir gün içinde besin alımına alışkın değiliz uzun bir süre çünkü. Burada şerbetli tatlılar, hamur işlerine çok yer vermeden daha çok sıcaklarla birlikte de çok ağırlık da e, olmaması adına sütlü tatlı olabilir, meyvelerden yapılan tatlılar olabilir, bir kuru meyveden olabilir, bir baldan yapılan bir tatlı olabilir, dondurmalar olabilir gibi. Hani tatlı ihtiyacımız bu alternatiflerle geçiştirebiliriz.
Daha çok böyle hamur işleri yine e, sarmadır, dolmadır gibi e, yoğun yağlı e, yemeklere yer vermek yerine daha çok en azından e, ilk orucu atlatma e, evresi olarak biraz sebze ağırlıklı daha hafif geçirebiliriz. Salata ağırlıklı, çorba olabilir yine bir yoğurt olabilir elbette. Bu formda ilerleyebiliriz.